Çinli casuslar virüsü Kanada'da yaydığı tespit edildi. Kanada'da virüs taşıdığı şüphe edilen Çinli kadının bir markette sergilediği anormal davranışları çok dikkat çekiyor. Son zamanlarda sosyal medyaya yansıyan görüntülerde hep Çinli ajanların asansörlere, market ve sokak ortasında olur olmadık yerlere tükürerek veya park edilmiş araçların kollarına dokunarak, hatta marketlerde kasten yaptığını düşündüğümüz bazı ürünlere tek tek temas ederek Çin virüsü bulaştırmaya çalıştığı görüldü. Peki kim bunlar? Bunu ne için yapıyor? Dünyanın dört bir tarafından amatör kamerayla çekilmiş düzinlerce görüntüler yayınlandı. Bunun üzerine tutuklanan Çinliler de var. Bitti mi? Hayır. Fark ettiyseniz Çin virüsünü dünyanın diğer bölgelerini yaymaya özel olarak görevlendirilmiş gibiler. Öyle değil mi? Aslında bakarsanız çok basit. Virüs ta bilmem kaç kilometre uzaklıktaki Çin'in Wuhan kentinden ortaya çıkmasına rağmen bir şekilde dünyanın diğer bölgelerine ulaştırıldı. Ki 23 Aralık 2019'da Çin virüsü taşıyan 5 milyon Çinliden 13 bini Doğu Türkistan'a, 1.25 milyonu Çin'in diğer eyaletlerine, geri kalanı ise virüsü alıp çeşitli ülkelere dağıldı. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra Çin kendisi ürettiğini düşündüğüm virüsü yenerek şampiyon olduğunu ilan etti. Şimdi ise yangını fırsata çevirmek isteyen ekmek hırsızı gibi uluslararası arenada birçok ülkeye Çin malı, kalitesiz sağlık malzemeleri satıyor veya güya bağışlamış görünüyor. Dakika bir, gol bir. Bizde hacca gelen eşek hacı olmaz diye bir laf vardır. Her ne kadar teknolojik gelişim vesaire bilim konusunda ilerleme kaydettiyse de kendi deyimiyle 5000 yıllık kültürü olan Çinliler ben yoksam kimse var olmaz anlayışına sahiplerdir. Doğu Türkistan'da milyonlarca insana senelerdir ettikleri zulümden ötürü biliyoruz ki bunlarda ne kültür var, ne ahlak var, ne duygu, ne de vicdan. İnsanlıktan nasibini almamış Çinliler tarihten beri yeryüzünde bozgunculuk yapmaktan öteye gitmemiştir. Hatırlatayım, yarın öbür gün dünyaya hakim olma planı başarısız olursa insanlığa çok büyük zarar vereceklerdir. Benden söylemesi.